Yatırımsız, sadece referanslarla para kazanabileceğiniz bir sistemden, yani TekCoin airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Bu sistemde her referans, tam bir dolar değerinde kazanç sağlıyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece referanslarla para kazanabilirsiniz. Sistemde yapmanız gerekenler oldukça basit, günlük giriş yaparak yüz elmas ödülünüzü alın. Referanslarınızı sisteme davet ederek gelir elde edin. Buraya U S D T R C yirmi adresi eklemeniz gerekiyor ve on bin elmas olunca ödemeniz otomatik sistem tarafından yapılmaktadır. Sisteme ilk kayıtta size iki bin elmas hediye ediliyor. Ayrıca her günlük giriş ödülüyle yüz elmas kazanıyorsunuz. Yani top başlangıçta iki bin yüz elmas biriktirerek yaklaşık iki nokta altı dolar elde etmiş oluyorsunuz. Daha da güzeli, sadece telefon numarasıyla kayıt yapılabiliyor. Örneğin, eşinizi veya arkadaşlarınızı davet ettiğinizi düşünün. Eğer sekiz kişiyi referans ederseniz, aynı gün içerisinde tam on dolar kazanabilirsiniz. Sistem bu kadar basit ve kazançlı. Şimdi ücretsiz kaydınızı yaparak kazanmaya başlayabilirsiniz. Linki videonun açıklamasına ve yorumlara bırakıyor olacağım.